on dokuzuncu asır şair tezkireleri. Önce on dokuzuncu asrın bir özelliğine bakalım. Ne durumda? on dokuzuncu yüzyılda on yedinci yüzyıldakine benzer biçimde biyografik bilgiler oldukça azalır. Hatta bazen hiçbir bilgi verilmeden söz konusu, söz konusu şairin şiiriyle yetinilir. Verilen şiir örneklerinde de kesintiye gidilirdi. Bu yüzyıl tezkire yazarlarından Şefkat, Tezkire-i Şuara, Tevfik, Mecmuayı Teracim, Mehmet Tevfik, Kafile-i Şuara adlı eserleriyle daha önceki ünitelerde geçen antoloji tipi tezkirelerin özelliklerini sürdürür. Bunların yanı sıra süslü bir dil ve üslupla biyografiyi kaleme alma bakımından Esat Efendi'nin Bahçeyi, Bahçeyi Safa Enduzu, Arif Hikmet'in Tezkiretü Şuarası bu yüzyılda yazılmış olan diğer tezkirelerden ayrılır. Ee, bu yüzyıl başta dediğim gibi on yedinci yüzyıldakilerine benzer e, biyografik bilgiler oldukça az, şiir örnekleri daha fazladır. Şimdi bu dönemin ilk işleyeceğimiz tezkeresi Şefkat'in Tezkire-i Şuarası. Tam adı Şefkat Seyit Abdülfettah'tır. Divan şairi olmasının yanında kaleme aldığı tezkiresiyle de tanınmıştır. Şefkat, Şefkat-i Bağdadi olarak anılmasından Bağdatlı olduğu anlaşılıyor. Ancak nerelerde yaşadığı, ne derece öğrenim gördüğü pek bilinmiyor. Bir süre Kırım Hanlarının yanında, daha sonra İstanbul'da Eflak ve Boğdan beylerinin katipliğinde bulunmuştur. Eserleri, Divançesi var, şiirlerini topladığı eserdir. Siyer-i Nebevisi var, Hazreti Peygamber'in din büyüklerinin, halifelerinin hayatlarını anlatan bir eserdir. Hadikatül Vüzera adlı bir eseri var. Ziyaettin Yusuf Ziya Paşa'nın bin yedi yüz beşte ilk sadrazamlığından Alemdar Mustafa Paşa'nın sadrazamlığına kadar gelen sadrazamları anlatır. Ve bizim için önemli olan Tezkire, e, Tezkire-tü Şuarası var. bin sekiz yüz on dört tarihli. Şefkat'in en önemli eseri tezkiresidir. Tezkire-i Şuara olarak isimlendirilmiştir. Eser edebiyat tarihimizde Şefkat Tezkiresi olarak da anılmaktadır. Eserde bin yedi yüz otuzdan bin sekiz yüz on dörde kadar gelen yüz yirmi beş şair alfabetik olarak dizilmiş. Şefkat Enderunlu İbrahim Naflit'in Müntehebat-ı Eşar adlı şiir mecmuasını hizmetinde bulunduğu Yahya Paşazade Ali Bey'in isteği üzerine tezkire haline getirmiş ve Tezkire-i Şuara olarak isimlendirmiştir. Eser edebiyat tarihimizde Şefkat Tezkiresi diye de anılmakta dedik. Şefkat Tezkire'nin biyografilerinde Silahdarzade Tezkiresinden yararlanmış. Şefkat Tezkiresi'nde yüz yirmi beş, Silahtarzade tezkiresinde yüz yirmi üç şairin e, biyografileri bulunmakta. Tezkire-i Şuara şekil ve muhteva açısından türünün diğer örneklerine benzer. Tezkire biyografilerde bilginin verilme şekli, hemen bütün şairlerin vefat tarihlerinin kaydedilmesi, şair ve eser değerlendirmelerinde kullanılan kavramlar ve bunların kullanılma sıklıkları açısından diğer antoloji tipi tezkirelerle benzerlik gösterir. Ancak antoloji tipi tezkirelerde görülmeyecek kadar uzun mukaddimesiyle farklılık arz eder. Tezkirenin dili ağır ve özentilidir. Başka verebileceğimiz pek de bir bilgi yok bu tezkire hakkında arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.